Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere Google'a rakip olabilecek bir tane site göstereceğim. Buradan you.com'a giriyoruz. Ve bu you.com'a girdiğimde şurada kendim Gmail'imle oturum açtım. Şuradan VPN'i kapatayım. Şu an Almanya'da olarak gösteriyor galiba beni. Şöyle yenileyelim. Bakın, Trabzonspor maçı, Trabzon Basel maçı, yani Türkçe aramalar çıkıyor. Peki bu you.com neden you.com? Ne yapabiliriz bununla? Saat çeviriyorum, bakın. Yatay ve dikey kaydırmalı çok boyutlu arayüz daha kısa sürede daha fazlasını keşfetmeni sağlar. Kaynaklarımız binlerce diyor. Gizliliğiniz bizim için önemli diyor. Burada YouChat ile tanışın, onunla burada konuşun seçeneğimiz var. Bir de YouChat, you.com'u buradan eklenti olarak da yükleyebiliyoruz. YouChat kısmı var. Bu bildiğimiz ChatGPT gibi. YouCode var. Kodları dönüştürebilirsiniz, kod yazabilirsiniz. Sen yaz var. Blog, e-posta, sosyal medya gönderileri kullanabilirsiniz. Sen hayal et diyor. Görsel bize ayarlayabiliyor. Alışveriş, sosyal medya, kod için bir sürü şey var. Burada bakın, yapay zeka arama motoru. Yani Google bize var olan verileri sunarken bu bir de ekstradan yapay zekayla bize yardımcı oluyor. Yapay zeka nedir diye soruyorum. Burada bakın, bütün her şeyden bana bilgi topluyor ve bakın sağ tarafta insanlar bir de bunları sormuş diye bana daha fazla arama yapabilmem için güzel seçenekler sunuyor. Şuradan yukarı çıkalım. Burada chat diyerek ben ChatGPT'deki gibi sohbet de edebiliyorum. Yine sağ tarafta bana makaleler veriyor. Görsel diyerek burada görsellere ulaşabiliyorum. Videolara ulaşabiliyorum. More diyerek kod bile Ya kodlara bile ulaşabiliyorum. Tabii ki yapay zeka nedir diye bir şeyin kodu olmadığı için burada kodunu göremiyoruz. Hepsi dediğimde de burada çıkıyor. Yani GOOGLE'A tamamen rakip bir site diyebiliriz. Hem de yapay zeka destekli. Bunu kullanarak daha çok şey keşfedebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde, diğer videolarda görüşmek üzere.